Her gün, her gece düşündüğüm tek şey o Rishi'yi kendi ellerimle boğup öldürmek.
Ne oldu Nilam? Neden streslisin?
Rishi'ye ulaşamıyorum. Sorun ne bilmiyorum. Çok gerginim, tuhaf hissediyorum.
Yavaş yavaş Juhi. Dikkat et.
Evet, sonunda dışarıdayım. Hadi çabuk siz de dışarı gelin.
Tamam geliyorum.
Yavaş Rishi. Rishi!
Lakshmi!
Sana ne oldu kızım?
Anneanne topumu almaya gitmiştim ve mağaraya düştüm. Ve Rishi amca beni kurtarmaya çalışırken o da mağaraya düştü.
Ne?
Taşlar sallanıyor. Hadi acele edin lütfen. Acele edin çabuk.
Ayuş çabuk lütfen.
Yavaş yavaş. Dikkat et. tamam.
Lakshmi Hadi. Hadi çabuk tırman.
Rishi!
Rishi abi!
Seni Severken yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.